Evet, şimdi İstanbul'dayız ve açık yer arıyoruz.
Merhaba.
Ve tabii ki yok.
Makyaj yaptık az önce. Yeni yaptık. Ee, yemek yemelik yer arıyoruz ama bulamıyoruz tabii ki de.
Bütün İstanbul'u gezdik, asla yer yok. Şu an Viaport'tayız, burada da yok.
Hiçbir köfteci Yusuf'ta yer yok.
Saat kaç? Saat sabah sekiz mi yedi mi ne?
Ay, açık değil, kapalı hep. on üç kilo oldu benim kendi eşyalarım. Selam arkadaşlar, biz uçacağız bugün.
Evet, şu an havaalanındayız. Sonunda geldik.
Ya. Bunu çıkaramadım.
Şu an engelli yerinde oturuyoruz. Bizde de var birazcık zaten.
Yo, ben normal.
Canım burası direkt engelli yeri.
Toma'nın adına oturuyoruz. <laughs> Toma'nın adına oturuyoruz burada.
Hatice benim valizimi taşıyor.
Seni var ya, çok sinirliyim. Paramızla rezil oluyoruz ya.
Kas kazanması için her şey.
Al sana da lazım.
Yok canım, gerek yok. Bu da Hatice'nin şeysi, vantilatörü.
Arabada
Umurumda mı değil.
Merhaba. Bekliyoruz.
Geçmiyor zaman, geçmiyor.
Geçmiyoruz ama.
Geçmiyor zaman. Geçmiyor. Evet, bindik sıkışık otobüsümüze. Bindik. Kapı açık.
Bunlar guys ne desek?
Bavulum burada. Gel.
Guys,
Guys, excuse me. <laughs> Hostes olduk. Herkese iyi günler diyoruz. Uçuş kartı bekliyoruz.
Have a good day.
have a good day.
Have a good day bitches.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Evet, şu an benim başıma bu valizleri bıraktılar ve şu an Makedonya'ya indik. Ve bakın şurada şu an araba kiralamaya çalışıyorlar ama çok pahalı geldi galiba fiyat. Ben ilgilenmiyorum, kendileri baksınlar. Ben burada oturup keyfime bakıyorum. Yani arabayı güzel almadın. Bir de bu araba ne işe yarasın?
Ay siktir sen de bunu da isteme yani. Kaç euro biliyor musun? Günlüğü beş yüz elli lira istiyor spor arabalara.
Bak. Şu an kızlar olarak gidiyoruz.
Biz okula geç kalacağız.
Makedonya'da.
Biz e, Üsküp'e geç kalacağız.
Yani biz Tetova'ya geç kalacağız. Tetova dünyanın öteki ucunda. Esma abla insanlara ezme şeysi yapıyor. <laughs>
Vallahi gidiyorlar da.
Zeliha bir şeyler arıyor.
Kolum ağrıdı. Bu çanta niye böyle?
Bu Makedonya neden köy gibi? Tam istediğimiz gibi bir markete girdik ama acelemiz olduğu için çok az şey aldık.
Karnım ağrıdı. Ne alacaktın başka?
Daha çok şey alacak. Bundan o kadar çok vardı ki her çeşidi. İnç güzeldir. Ben en güzel duranını aldım. Şey, karamelli bir şeyli bu.
Ne diyorlardı? Üsküp'teki alışveriş merkezi mi en büyük?
Şeye bakın, yola bak.
Her Kosova'daki.
Nasıl?
Hiç güzel değil bunun tadı.
Ederim çeşme suyu daha güzel evdeki.
Allah garantisi.
Kokla bak suyu.
Evet, vlogumuza biri dahil oldu. Biri dahil oldu.
Kim?
Ben, ben üstümü değiştirdim. Nereye gidiyoruz? Gezmeye gidiyoruz. Vardığımız gibi gezmeye gidiyoruz. Daha birinci günümüzdeyiz. Bakın bugün daha otuz Temmuz. Ve
Evime getirdim, yemek yedirdim. Oh, karnını doyurdum.
bakın Türkiye'deki eve getirmesi yetmedi. Bir de Makedonya'daki evine getirdi. Biliyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun?
Ortamı çekiyorum ki herkes görsün.
Arabamda.
Arkaya çek ya lütfen.
Ama çok sinir bozucu.
Yol verdi hayvan.
Ne haber?
Evet, şu anda neredeyiz? Buranın ismi, buranın ismini söyle.
Üsküp Türk Çarşısı'ndayız arkadaşlar bugün.
Ben burayı Ohrid zannediyordum ama meğersem burası Üsküp'müş. Ben buraya daha önce gelmiştim.
Gel.
Satıldım.
Sen, sen labubu'nla gez. Hatice, Hatice kendine fake
Labubu aldım. Elif, Elif sana aldım.
Orijinal, orijinal.
labubu aldı.
Orijinal.
Orijinal.
Or- Orijinal.
Orijinal.
Arkadaşlar vloguma buradan devam ediyorum.
Kameran çok...
Evet.
Ben tıkınıyorum.
Çok çok cringe bir şey oldu.
Oo, burada ne var?
Evet, şu anda Kosova'ya giriyoruz.
Bizim şeyimiz nerede Esra abla?
Kosova sınırında sıra bekliyoruz şu anda.
Sigortamız ne işi? Burada. Orada mı?
Bugünkü şeyim böyle. Sabah yağmur yağıyor diye ben kot pantolon giydim. Bunlar elbise giydiler.
Ben de böyle.
Evet, şimdi yoğun istekler üzerine A V M'den girdik ve böyle bir şey aldık.
Böyle bir şey aldık. Koyar mısın bana?
Ama o kadar merak ettim ki Oreo dondurma kocaman bir şey.
Give it onu. Bir de böyle bir şey aldılar.
Sonra bir de bunu böyle farklı bir şey bulduk. Kinder'in böyle süt dilimli farklı versiyonu.
Bir de böyle bir su aldık. Beğenmezsek yarene sokuyoruz.
Böyle şey.
Haydi çok güzel. Hindistan sokak lezzetleri şeyi burası.
Çernobil, Çernobil.
Evet evet. Hatta çok
Çok hoşmuş.
Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Ne konuşuyorsun?
Çok hoşmuş.
Filmlerdeki. Don't panic, don't panic guys.
Çernobil'e geldik.
Tamam.
Çernobil.
Tamam.
Halımız bile var. Halımız bile var.
Ben hayatta giymem.
No, no, no.
Don't shoot.
Like a house.
Aa, televizyon bile var. O Çernobil'in şeysi.
Çirkin.
Wow.
Çok korkunç.
Ama en azından manzarası hoş.
Abi manzara mı bu? Karşıda kilise var. Bünyamin dediği gibi çanlar çalacak gece on ikide.
Kosova'da kiralık aşk bulan ilk insanlar biziz büyük ihtimalle bunu izleyen. Ve bütün kanallar Türkçe. Daha demin uzak şehir vardı. Uzak şehri bulamadık. Kiralık aşk bulduk. Sonra Sen Çal Kapımı var. Asla vazgeçmem bir şeyler var.
Mızın videosu.
Ben valizi alıyorum.
Konuş oturur, eller vuruluyor. Dacia.
Şıllık.
Bu şunlar ne kadar...
Şıldan.
Çantana baktım.
Buraya boşuna şey demedim. Burası gerçekten bir Çernobil. Tırnağımdan öyle bir vurdum ki o kadar acıyor ki şu an tırnağım. Tırnak kanaması, iç kanaması hepsini geçiriyor olabilirim çünkü. Allah. Ben çıkartacağım bunu. İşte bakalım söylemedi. Abi insan bir asansör yapar değil mi? Yok ama yok. Ah. Normalde biz bu sıradaydık. Şu uzun sıra gördüğünüz gibi. Oradaydık. Sonra biz tabii ki kaçtık. Diğerlerine dedik ki siz bekleyin. Siz bizi bekleyin. Biz biraz dinleyelim dedik ve şimdi burada röntgencilik yapıyoruz.
Evet.
Bakalım konsere kimler geliyormuş. Röntgenciliği yapıyoruz şu an. Bakın.
Arkadaşlar Çağla üşüdü. Şimdi sivit aldı. Sivit giyiyor.
Kötü bir durumdayım. Bayıldım bayılacağım sanırım.
Bayılacak yani birazdan. Hastalandı sanırım.
Nefesim daralıyor. Buralarım çok ağrıyor. Bacaklarım çalışmıyor.
Yani şu siviti altı euroya aldı yani altı euro. Ne kadar oluyor? üç yüz gibi fiyat. Hadi üç yüz oluyor. üç yüz oluyor.
Değil.
üç yüz lira oluyor.
Ama makyajım geçti şu an.
Salak mısın? Çekerek giy.
Böyle kendimi çok kötü hissediyorum şu an.
Yok, gayet güzel. Ama sivitle biraz garip duruyor. Bu kız niye sivit giymiş?
Abi ben sabahtan beri her şeyi giyen kıza diyorum ki bu niye mal diye düşünüyorlar.
Evet. Evet.
Yargılanma yargılanır.
Zavallı gibi oturuyor şu an.
Çok uykusu geldi bunun.
Bayılacak Çağla.
Şu an çok fenayım. Çok fenayım yani. Şimdi geldiler şeyden. Gezmekten geldiler. Kosova'dan. <laughs> Ben orada iyiydim ama bunlar gelince ben yine bir fena oldum. Bence bunlarda bir şey var. Ve şimdi diğerleri şey getirmeye gitti. Ya diğerleri bana ilaç getirdi. Çünkü bunlar eczane kapalı olduğu için bulamamışlar. Şimdi benim ilaçlarımı almaya gittiler.